Örgü Aşkım YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere bu güzel iki renkle tığ işi çok güzel ve çok kolay bir model anlatımı yapmaya çalışacağım. İplerim Himalaya arkadaşlar. Şöyle hemen tığımın numarasını da göstereyim. iki buçuk milimlik bir tığ kullanacağım. Bebe yünüyle yapacağız. Evet, şimdi modelimin anlatımına geçelim. Evet arkadaşlar, yeşil ipimizle başlayalım. Göz kararı zincirler çekeceğiz. Sayı yok arkadaşlar. Yapacağınız işin boyutunda zincirlerinizi çekip hazırlayabilirsiniz. Çok sıkmayalım zincirlerimizi. Şöyle gevşek bir şekilde zincirlerimi çekip hazırlıyorum. Biraz uzun çekelim. Alttan hafif zikzak bir model olacağı için zincirde çekme yapacak. O yüzden biraz yapacağımız işin boyutunda değil de daha fazla çekelim arkadaşlar. Kalan zincirleri kenardan keseriz. Evet, bu kadar zincir benim anlatımım için yeterli. Tığımın başına ipimi aldım. bir, iki, üç, dört, beş. Beşinciden batıyorum. Şöyle ilmeğimi çıkardım ve ikili trabzan yaptım. Bunu da sayıyorum. bir, iki. Devam ediyorum. Tığıma ipimi aldım. üç. Tığıma ip aldım ve dört. dört tane kenarda trabzan yaptım. Bu sırada dört ile başlayıp dört ile bitireceğiz kenar trabzanlarımızı. Sonraki sıralarda beşer yapacağız arkadaşlar. Bunu şimdiden belirteyim. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane zincir çektim ve bir, iki, üç, dört. Dördüncüsüne tekrardan batıyorum. İlmeğimi çıkardım ve kaydırdım. bir, iki zincir çektim. Tığıma ip aldım. Sıradaki zincirimden batıyorum. Bakın buna değil, hemen sıradakine batıyoruz. Ve burada tekrardan trabzan yapıyoruz. bir, altı tane trabzanım olacak arkadaşlar. Evet, arada ilk sırada altı trabzan yapıyoruz aralara. Ama bir sonraki sıralarda bunu da beşe düşüreceğiz arkadaşlar. dört, beş ve altı. Şöyle sayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane trabzanımı yaptıktan sonra tığıma ip alıyorum. Hiç zincir çekmedim. bir, iki atlıyorum. Üçüncü zincirimden batarak tekrardan altı tane daha trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane trabzanımı yaptım. Bu şekilde. Şimdi tekrardan burayı yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane zincirimi çektim. bir, iki, üç, dördüncüye batıyorum. İlmeğimi çıkardıktan sonra kaydırıyorum. Daha sonra iki tane zincir çekip tığımı ip alıyorum ve sıradaki zincirimden batarak, bakın buna değil hemen yanındakine batıyorum. Sıradaki zincirim ve buraya tekrardan altı tane trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tığıma ip alıyorum. bir, iki atlayıp üçüncüye batarak tekrardan altı tane trabzan yapıp bu şekilde ilk sıramızı tamamlıyoruz arkadaşlar. Sona gelince, yani e, modelinizin sonuna geldiğinizde yine dört tane trabzan yapıp bitirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde tamamladık. Şöyle göstereyim. İki model üzerinden anlatacağım. Modellerimizi buralara kuracağız. Bunlar da kenar kısımlarımız. Yine dört tane yapıp bitirdim. Buradan bir zincir çekip ipimi kesiyorum ve devam ediyorum. Evet arkadaşlar, başa geldim. Tekrardan beyaz ipimi aldım ve bakın buradan batıyorum. Tığımı geçirdim buradan. Şöyle ilmeğimi çıkardım. bir, iki, üç zincir çektim. Bu ilmeğimizi alttan yürütelim ki açılma yapmasın arkadaşlar. Evet, bu şekilde iki, bakın bundan sonraki sırada beş yapacağız demiştim kenarları. üç, dört ve beş. Şöyle beş tane yaptıktan sonra ben buradaki ipimi kesiyorum arkadaşlar. Şöyle daha temiz çalışmış oluruz. Şöyle. Evet, şöyle sayalım. bir, iki, üç, dört, beş tane e, trabzanımı yaptım. Tekrardan iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyorum ve bir, iki, üç, dördüncüye batıyorum. İlmeğimi çekiyorum. Daha sonra iki zincir tığıma ip alıp bu defa buradan arkadaşlar batıyoruz. beş tane trabzan da buraya yapıyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş. Şimdi asıl modelimizi kuracağız burada arkadaşlar. Evet. Hiç zincir çekmiyoruz. Tığımızın başına aldık ve buradan başlıyorum arkadaşlar. Birinci trabzan tepesinden başladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, bakın ortadan altıncıyı aldım. Devam ediyorum. yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir. on bir tane ilmeğimi tığıma topladım arkadaşlar. Ve hepsini birlikte çekiyorum. Bakın bu şekilde hepsini birlikte çektim. Ve burada şöyle göstereceğim arkadaşlar. Bir, iki tanesini bıraktım. Bakın bir, iki tane ilmeğim kaldı tığda. Şimdi birini şöyle çıkarıp bunu iyice sabitliyorum arkadaşlar. Sıkıştırıyorum ve şöyle bir görüntümüz oluşuyor. Daha sonra bu kalan ikiyi birlikte kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Tığıma ip aldım ve buradaki oluşan boşluktan batıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş tane dolgu yaptım. Hepsini birlikte kapatıp bir zincir çekiyorum ve bir fıstık oluşturuyorum burada. Bu şekilde. Sonrasında bir, iki, üç zincir çekiyorum. Aynı yere, yani dibine batarak bir sık iğne yapıp bunu kapatıyorum. Evet, görüntümüz bakın bu şekilde. Çok güzel oldu arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum. Tığıma ip aldım, hiç zincir çekmedim ve buraya beş tane trabzanımı yapıyorum yine. iki, üç, dört ve beş. beş tane trabzanımı yaptıktan sonra yine burada yapmış olduğumuz işlemin aynısını buraya beş tane trabzan ve buraya da modelimizi kurup yine beş trabzanla bitireceğiz arkadaşlar. Kamera arkasında devam edeyim ben. Sonraki sıra için tekrardan geleceğim. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde ikinci modelimizi de yaptık. Sonrasında yine beş, beş tane e, trabzan yaparak ipimizi buradan kestik. Şimdi devam ediyoruz. Tekrardan ilk sırayı tekrar edeceğiz. Bu defa zincir üzerine tekrar etmeyeceğimiz için pardon, şöyle tekrardan göstermem gerekecek. Şöyle yine üç tane zincir çektim ve iki, üç, dört, beş. beş tane trabzanımı yaptım arkadaşlar kenarda. altı tane zincirimi çektim. Dördüncüye batıyorum, kaydırıyorum. iki zincir çekip tığıma ip alıp bir yan tarafa geçiyorum. Şöyle biraz çekeyim. beş tane de buraya yapıyorum.
üç, dört ve beş. Biraz hızlı geçtim burayı. Aynı işlemleri tekrar ettiğim için arkadaşlar kenar kısmında. Evet, şimdi burada bir zincir çekiyorum arkadaşlar. Bir tane zincir çekip şu fıstığın tepe noktasına batıyorum ve bir tane sık iğne yapıyorum. Daha sonra bir zincir daha çekiyorum. Tığımı ipimi alıp yine buraya geçerek burada beş tane trabzanımı yapıyorum. dört ve beş. Evet. Şimdi aynı işlemi sıra sonuna kadar yapıp tamamlayalım. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar yaptım. Yine ipimi buradan kestim. Devam ediyorum. Şimdi aynı işlemi, şu işlemi buraya yapayım arkadaşlar. Fazla videom uzamasın. Hemen yapayım. Evet arkadaşlar, burayı kamera arkasında yapıp geldim. Şimdi tığıma ip alıyorum ve şuradan başlıyoruz. Trabzan tepesinden bir, iki, üç, dört. dört taneyi bu beş trabzan üzerinden aldım. Şimdi beşinciyi buradaki zincirden alıyorum. Altıncıyı bu orta kısımdan batıyorum. Yedinciyi bakın yine buradaki zincir diyelim. yedi, sekiz, sekiz, dokuz, on ve on bir. on bir tane ilmek çıkardım yine. Hepsini birlikte kapatıyorum. iki ilmeğimi tığda bırakıyorum. Bakın bu şekilde. Daha sonra şöyle sıkılıyorum arkadaşlar iyice. Evet ve sonra bu iki ilmeği de çıkardım. Ve bir, iki, üç zincir bu boşluktan batıyorum. beş tane ilmek çıkarıyorum. Ve hepsini birlikte kapatıp bir zincir çekiyorum. Evet, burayı da tamamlamış oldum. Şimdi yine bir, iki, üç zincir aynı yere batıyorum. Sık iğne, tığıma ip alıp buradan trabzanlarla devam ediyorum. Evet, dört sırada anlattım arkadaşlar. Bence yeterli olmuştur. Şimdi kamera arkasında yapmış olduğum büyük parçamı alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, kamera arkasında yapmış olduğum daha büyük parçam da bu şekilde oldu. Çok kolay ve çok güzel bir model oldu arkadaşlar. Şöyle hemen arka tarafını da göstereyim. Arka görüntüsü de bu şekilde. Evet, e, bu modelden battaniye yapabilirsiniz arkadaşlar. Bebe yünüyle yaptım ben. Siz de bebe yünü kullanarak battaniye yapabilirsiniz. Ama lif ipi kullanarak lif yapabilir. E, şal ipiyle yaparsanız da şal olarak yapıp kullanabilirsiniz. Evet, böylece bir videonun daha sonuna gelmiş oldum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda tekrardan görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.